Birçok insan fast food yemeye bayılır. Bu sevdaya yediden yetmişe dememizin sebebi ise büyük anne ve büyük babalarımızın McDonald's'a yakın yaşın olması. Bunun sebebi bildiğimiz birçok fast food zincirinden çok daha önce bin dokuz yüz kırk yılında kurulmuş olmasıdır. McDonald's şirketi bir fast food restoranı olmaktan çok temellerini sağlam atmış bir şirket aslında. Gelin McDonald's şirketinin stratejilerini, eylemlerini, özetle müşterilerce bilinmeyen yönlerine bir göz atalım. McDonald's ne kadar eski olsa da ondan yaklaşık yirmi yıl daha eski olan White Castle adlı restoran bütün fast food restoranlarından önce bin dokuz yüz yirmi birde Kansas'ta kurulmuştu. bin dokuz yüz kırk yılında McDonald's ile karşılaşana kadar beyaz yakalıları da restorana çekmek ve onların da hamburger yiyebildiğini göstermek gibi iyi stratejileri vardı şirketin. Fakat büyüme odaklı olmayan White Castle, rakip kuruluş McDonald's açıldıktan sonra sönük kaldı. Şirketin kurucuları Richard ve Maurice McDonald'dır. Fakat şirketi büyütüp adını duyurmasını sağlayan asıl kişi Ray Kroc'tur. Kayıtlara agresif bir yönetici olarak geçmesine rağmen Ray Kroc'un şirketin şimdiki haline gelmesine büyük payı vardır. Ray Kroc girişimleri ve güçlü pazarlama yöntemleri sayesinde McDonald kardeşlerin yönetim stilinde değişiklikler yaptı ve şirketin on dört yıl içinde yüzde seksen oranında franchise sistemine geçmesini sağladı. Hamburger Üniversitesi'ni duymuş muydunuz? Biz de duyduğumuza inanamadık. McDonald's tarafından bin dokuz yüz altmış birde Chicago'da yalnızca on beş öğrenciyle açılan eğitim merkezi, şirket çalışanlarına işleyiş konusunda eğitim vermek için tasarlandı. Bütün dünyadaki McDonald's çalışanlarına restoran hakkında eğitim vermekte olan üniversite, şimdiye kadar kapılarını seksen binden fazla restoran yöneticisine açtı. Üniversitenin iki bin on yılında McDonald's tarafından Çin'in Şangay kentinde açılan bir ayağı da bulunuyor. Şirket ilk kurulduğu yıllarda tek bir bina içinde hamburger, patates ve içecek menülerini veriyordu. İnsanların bu menüleri yerken rahatça oturacakları bir alan yoktu. Hızlıca yemeklerini yemeleri ve yerlerine hızlıca başka müşterilerin gelmesi şirketin o zamanlardaki hedefiydi. Fakat yıllar geçtikçe şirket stratejileri değişti. Şimdilerde restoranlarda konforlu koltuk ve sandalyeler yer alıyor. Wi-Fi erişimi de cabası. Şirketin ana prensiplerinden biri de şudur: çocuklar severse ebeveynler de sevmek zorunda kalır. McDonald's Happy Meal adlı çocuk menülerine ve menülerle beraber oyuncak vermeye bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında başladı. Bu yönüyle dünyanın en büyük oyuncak satıcısı konumuna gelen McDonald's, istatistiklere göre yılda bir buçuk milyar oyuncak dağıtmakta. Şirketin yaptığı data çalışmaları sonucunda ulaştıkları bilgiye göre bu rakamın sebebi çocukların yemek yanında oyuncak almayı da sevdikleri yönünde. McDonald's ayrıca restoranlardaki restorasyon işlemlerine milyar dolarları harcıyor.
Burada çocuklar için oyun alanı bölmeleri yaratıyor. Bu strateji sayesinde çocuklar McDonald's'ı daha çok istiyor, ebeveynler de tercih etmek zorunda kalıyor. Şirketin dünya genelinde yüzü aşkın ülkede restoranları var ve bu restoranların sayısı yaklaşık kırk bin civarında. Her ülkenin kendi kültürü olduğu gibi ülkelerin yeme içme kültürlerinde de farklılıklar bulunuyor. Örneğin McDonald's'ın Çin'deki menülerinde tatlı ekşi sos ve McWings adı verilen tavuk kanatları da bulunduruyor. Çünkü Çin'deki insanların çoğunlukla tavuk göğsü yeme alışkanlığı yok. Ayrıca şirket Japonya'daki menülerin boyutlarını standartlardan biraz daha küçük yapıyor. Çünkü Japonlar porsiyonlarını her zaman küçük yemeye alışmış bir millet. Şirketle ilgili birkaç tane önemli detay verelim. Mesela şirketin adını belli eden meşhur M logosu dünyaca ünlü semboller listesinde bulunmaktadır ve logoyu gören insanların yüzde doksanı McDonald's'ı tanımaktadır. Şirketin maskotu olan Ronald isimli palyaço ise McDonald's tarafından altmışlı yılların başında yaratıldı ve o dönemki McDonald's T V reklamları ve afişlerinde kullanılarak şirketin vazgeçilmez bir sembolü haline geldi. Şirketin ideolojisine göre indirim kelimesi düşük kaliteli ürünler için kullanılan ve kullanıldığında ürünlerin kalitesi konusunda şüphe uyandırabilecek bir kelimedir. Şirket bu yüzden belli başlı ürünler dışında genel olarak indirim uygulamaya karşı. Fiyatları da arttırmadan sabit tutmak genel amaçları, yoksa potansiyel müşterilerini de kaybedebilirler diye düşünüyorlar. Şirketin restoranlarının franchise konumlarının nerede olacağını yüzde doksan şirket yöneticileri karar veriyor. Fakat şirket genellikle büyük sokakların kesişme noktaları, sokak ve cadde köşeleri gibi yerleri franchise olarak kullanıyor. Ayrıca şirketin ideolojisine göre ancak mükemmel bir ticari itibara sahip olan kişi franchise sahibi olabilir. Şimdi de size McDonald's ile ilgili bazı ilginç bilgiler verelim. McDonald's her gün yaklaşık olarak yetmiş dokuz milyon dolar gelir elde etmekte. Bu da bir saniyede dokuz yüz on beş dolara denk gelmektedir. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının her yüz kişiden en az sekiz kişi McDonald's'ta çalışmakta veya daha önce orada çalışmıştır. McDonald's'ın vazgeçilmezlerinden biri olan Sezar salatası hamburgerinden daha fazla yağ barındırmaktadır. Yaklaşık olarak her on beş saatte McDonald's dünyada çeşitli yerlerde bir restoran açmaktadır ki bu da yılda en az beş yüz seksen restoran demektir. McDonald's dünyanın en büyük oyuncak dağıtıcısıdır. McDonald's'ın kızıl sembolünü tanıyan kişilerin sayısı Hristiyan tacını tanıyan kişilerden fazladır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirilen patateslerin yüzde yedisi McDonald's'ın patates kızartmaları için tüketilmektedir. Ortalama olarak McDonald's her saniyede altmış yedi tane hamburger satmaktadır. Buckingham Sarayı'nın yakınlarında İngiltere Kraliçesi'nin sahip olduğu bir McDonald's bulunmaktadır. Bilinenlerin aksine dünyanın en iri restoran zinciri McDonald's değil, bir diğer Amerikan şirketi Subway'dir.
Her gün McDonald's'ta elli ila yetmiş milyon arasında insana hizmet verilmektedir. Bu da İsviçre, Avustralya ve Kanada'nın nüfusundan fazladır. Bir McDonald's işçisinin yedi ayda kazandığı para, McDonald's Genel Müdürü'nün bir saatte kazandığı paraya eşdeğerdir. McDonald's'ın ilk menüsü hamburger değil, hot dog olmuştur. Dünyanın yüzden fazla ülkesinde McDonald's otuz altı binden fazla restoran ve iki milyona yakın işçiye sahiptir. McDonald's'ın arabaya servis restoranları at ile gelen müşterilere hizmet vermez. Arizona'da Sedona adlı eyalette turkuaz renkli bir McDonald's vardır. Japonya'da Ronald McDonald's yerine Donald McDonald's denir. Nedeni ise Japonca'da net bir R harfinin olmamasıdır. Eğer Amerika'daysanız bir McDonald's restoranına gidebilmeniz için en fazla yüz seksen beş kilometre yol kat edersiniz.